Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Bu videom içerisinde sizlerle birlikte Bitcoin'in daha önce yaşadığı düşüşleri bir gözden geçirmek istiyorum. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz durum aslında 2017-2018'de yaşanan boğadan sonra yaşanmış gibi hissettirtti bana. Aynı senaryo tekrardan gerçekleşebilir veya önümüzdeki süreçte neler olabileceğine dair bize yol gösterecek bir örnek olabilir diye düşünüyorum. Daha önceki videolarımda da size bahsetmiştim. İşte bazı teoriler var. Bitcoin daha önceki tepesinden aşağı yönlü kırılım yapmıyor gibi. Bunları da değerlendireceğiz. Ben gerçekten nerelerden dönmesini bekliyorum. Bunu size neden bu şekilde düşündüğümle anlatmaya çalışacağım. Bu videomuzun bir sponsoru da var. Waves.Exchange. Daha önceki videolarımda da size bahsetmiştim. Böyle durgun piyasalarda paramızı bir sepet yapmalıyız ve farklı farklı yatırımlara bölmeliyiz. Her zaman güvenli limanda bazı nakitimiz kalmalı gibi yorumlar yapıyordum. Ben de bu süreç içerisinde Waves Exchange'de Lambo Investment adı verilen bir yatırım bölümü var. Oraya ufak bir deneme bakiyesi yatıracağım. İlerleyen bölümlerde sizlere işte durumdan bahsedeceğim, çekimlerimden, karımdan bahsedeceğim. Hız kesmeden ekranımı paylaşayım. Bu anlattıklarımın hepsini bir inceleyelim. Evet, ilk olarak Waves Exchange ile başlıyorum. Demin de söylediğim gibi daha önceki videolarımda bahsetmiştim. DeFi'ye erişmenin en kolay yolu olarak adlandırıyorlar kendilerini. Yatırım kısmından farklı alanlarda yıllık kazançları değişen şekilde yatırımlar yapabiliyorsunuz. Ben bu video içerisinde sizlere Lambo yatırımlarından bahsetmek istiyorum. Yıllık kazanç %64 diyor şu an için. USDT veya USDC yatırımı yaparak bu işlemleri tamamlayabiliyoruz. Kabul edilebilir riskle yatırım yap. Yıllık %63 gibi bir oran belirliyorlar. 9000'den fazla kullanıcı içeride. 24 milyon dolara yakında içeride bir bakiye yatırımda şu an. Burada kazancınızı hesaplayabileceğiniz bir bölüm var. İşte 10.000 dolarlık yapılan bir yatırım günlük 17 dolar gibi bir geri döndüğünü, yılda da %63 %64'ten 6300 dolar geri faiz getirisi olduğundan bahsediliyor. Tabii ki de risk burada her zaman ön planda ve ben asla videolar içerisinde bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Fakat ben sizlere bir durumu gösterebilmek için bir ufak bakiye yapıp bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada açıklama kısmında sizlere çok detaylı bir linkini de bırakacağım. İşte içeriye para nasıl aktarılır, içeriden para nasıl çekilir, likidite pool'larına nasıl yatırım yapılır, DeFi'ye nasıl yatırım yapılır, her şeyi anlatan bir dokümantasyon var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ben şimdi hesabıma giriş yaptım. BNB hesabımda da belli bir miktar para var. 30 dolar gibi bir bakiye. Ve para yatırma diyorum. BSC ağından yatıracağımı söylüyorum. 35 dolarlık bir yatırım yapacağımı söylüyorum. MetaMask ile doğruluyorum bunu. 35 dolar artı ufak bir fee veriyorum. Onayla diyorum. Kısa bir süre içerisinde transaction onaylanacak. Buradan da takip edebilirsin diyor. Binance Smart Chain linki veriyor zaten.
Bu bakiye içeri geçsin. Nasıl yatırım yaptığımı vesaire de sizlerle paylaşayım. Evet, 1-2 dakika geçti. Para yatırma ve çekme kısmında yatırma işlemim şu an işleniyor olarak gözüküyor. Bu işlem ortalama 8 dakika kadar sürebilir diyor. Bu tamamen bakiyeye geçsin. Nasıl yatırım yaptığımı sizlere göstereyim. Evet, cüzdan kısmında 35 dolarım gözüktü. Hemen yatırım kısmına tekrar geliyorum. Lambo yatırımları diyorum. İçeride 35 dolarlık bir yatırımım var ve yatırım yapa basıyorum. Tamamını yani 34 dolarımı 1 dolar da fee ödeyeceğim. 14.48 USDT Lambo LP token'ına çeviriyorum. Şartları kabul ediyorum ve yatırımımı yapıyorum. Evet, şu an burada gördüğünüz gibi Lambo yatırım işlemlerimi 34 dolarlık yani 14.48 USDT Lambo LP token'ına çevirdim ve sahip olduğunuz USDT Lambo'lar saat 14 ile 15 arasında serbest bırakılacak. Fiyatı ve miktarı bundan sonra hemen kesinlik kazanacak diyor. Burada da USDT Lambo'nun fiyatını görebiliyoruz. Stabil bir kripto para gibi gözüküyor. Özellikle son zamanlarda son bir ayda %1 yükselmiş, bir haftada %2, son bir günde 0.40 düşüş yaşamış. 2 yıllık grafiğine baktığımız zaman da iki katı bir değere ulaşmış. Siz de yatırım yapmak isterseniz veya incelemek isterseniz linklerden ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında bırakıyorum. Şimdi Waves Exchange'i köşeye bıraktık. Bitcoin grafiğine bakmak istiyorum. Şöyle bir güncelleme yapayım. Öncelikle bir önceki videomda sizlere gap boşluklarından bahsetmiştim ve bu boşlukların hep kapatıldığından bahsetmiştim. İlk gap boşluğumuzun 26.000 25.000 dolar aralığında olduğunu söylemiştim. Burada yeşille belirttiğim aralık yani. Onun da altında burada görebileceğiniz ufak bir 18.000 19.000 dolarlarda boşluk var. Ve içinde bulunduğumuz bu düşüş senaryosunda henüz bu gap boşluğu kapanmış değil aslında. Yani 25.000 dolarlara atılan bu iğne ile beraber Bitcoin CME Futures grafiğinde kapatılmış değil. Zaten 18.000 dolarlardaki gap boşluğuna daha henüz gelmedik. Bu iki boşluğun hala aktif olduğundan bahsetmek istiyorum öncelikle. Çünkü birazdan bunlara da değineceğim. Şöyle bir Bitcoin dolar grafiğini açtım sizlerle. En başında uzun süredir sizlerle paylaşmış olduğum şöyle bir aralık vardı ve bu aralıkta Bitcoin'in fiyatı hem ilk tepelerini yaparken hem de yaptığı ani düşüşlerde birçok kez bize referans kaynağı olmuş yerler aslında. Ve bunun yanında sizlerle birlikte 2020'deki artık grafikte bu ufacık kalan yükselişe gelmek istiyorum. Bu yükselişte de benim dikkatimi çeken, bu arada günlük grafikte baktığımı bilmenizi istiyorum. Aynı şu an oluşturduğumuz çizgiyi burada da oluşturabiliyoruz. Hangi çizgiyi? Fiyatın birçok kez test ettiği ve buralardan dönüş yaptığı bu çizgiyi. Yani fiyat hem yükselirken bir destek görevi görmüş hem de her ani ağır düşüşlerde bir destek noktası olarak oluşturmuş. Fakat belli bir süre sonra, yani ilk tutunuşu değil, ikinci tutunuşu değil, üçüncü tutunuşundan sonraki tutunuşta, dördüncü tutunuş diyebiliriz. Aşağı yönlü bir kırılım yapmış ve burayı bir direnç bölgesi oluşturmuş. Daha sonra burayı kırmaya çalışmış ve kıramamış.
Sonra da düşüş senaryosu devam etmiş. Şu an içinde bulunduğumuz bu sürece geldiğimizde yükselirken bir destek talebi oluşturdu. Daha sonrasında bir kere ciddi bir destek bölgesi oluşturdu. Bir daha testleri oldu. Şu an içindeyiz ve önümüzdeki süreçte bu güçlü destek seviyesi olarak adlandırdığımız yer aşağı yönlü bir kırılım gösterebilir. 2017-2018 ayı başlangıcını baz alırsak. Burada en dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi, evet hepimizin kripto paralara yatırımı var ama biraz objektif davranmamız gerekiyor. Ne demek bu? Şöyle bir yükselen kanalın içerisindeydik bildiğiniz gibi ve bu yükselen kanal artık bariz bir şekilde aşağı yönlü bir kırılım yaptı. Aynı 2017-2018'deki gibi bir yükselen bandın içerisindeyken Bitcoin fiyatı şöyle de baz alabiliriz hatta aşağı yönlü bir kırılım yapmış ve bir süre ayı sezonunun içerisine girmiş. Bunun aynısı tabii ki de yaşanacak gibi bir durum yok. Fakat benim gözümde hem bu gap boşluklarını baz aldığımda hem bu destek seviyesinin birçok kez aynı yönlerden test edilmesiyle birlikte fiyatın buradan aşağı yönlü bir kırılım yaşayabilme ihtimalini çok yüksek buluyorum. Bu da benim için bazı seviyeler artık alım bölgesi olarak adlandırılabilir demek oluyor. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Hemen 2017-2018 ayı sezonuna giriş yapıyorum. Fiyatın düştüğü maksimum seviyeler 3000 dolar seviyeleriydi. Bu 3000 dolar seviyesine şöyle bir destek çizgisi attığımızda evet daha önce yaşadığı bir zirve seviyesinin altını kırmış gibi gözükmüyor. Fakat bu zirve seviyesi olarak adlandırılabilir mi yoksa yükselişin bir basamağı olarak mı adlandırılır bilmiyorum. Fakat destek olarak gördüğü yerlerden biri bu yükseliş esnasında Bitcoin'in merdiven tırmandığı desteklerden biri. Ben içinde bulunduğumuz süreç içerisinde buradaki merdiven basamaklarının çok büyük destek talebi oluşturacağını düşünüyorum ki bunlardan da şu an içinde bulunduğumuz bu süreçten sonra, yani bu 29.000 seviyelerinden sonra ilk durakların kesinlikle 22.000 dolarlar veya daha güçlü olarak da burada 18.000 dolarları çok büyük ve ciddi alım bölgeleri olarak adlandırıyorum. Eğer dersek ki evet daha önceki zirve seviyelerinin altına kırmıyor, evet 17-18.000 dolarlardaki bu destek seviyesi işimizi görmeyebilir. Ama her zaman aklımızın bir köşesinde bulunması gereken seviyelerden biri olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bildiğiniz gibi burada bir gap boşluğu da vardı 17.000 18.000 dolarlarda. Potansiyel dibin bu bölgelerde olabilme ihtimali çok yüksek. Ben direkt bant içerisinde bu video itibariyle burayı bir işaretlemek istiyorum. Hatta bu işaretlediğim bölgeye potansiyel dip seviyesi adını vermek istiyorum bu video itibariyle. Şunu beyazda yapalım. Yani geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman 2017 yılında Bitcoin bir rally yaşadı. 2018 yılında bir ayı sezonu yaşadı. 2019 senesine geldikten sonra akümüle bölgesine girdi ve 2020-2021 yıllarında boğasını yaşadı. Yani 2022 yılı içerisinde ayı trendi bastırabilir bizlere. 2023 yılında Bitcoin fiyatı ve kripto paralar kendini akümüle edebilir ve 2024 yılında tekrardan bir rally yaşatabilir ki bildiğiniz gibi bir sonraki halving 2024 yılına denk geliyor. CoinMarketCap üzerinde halving geri sayımı var. 772 gün sonra bir sonraki halving olacak. Bu da nereden baksanız 2 yıla tekabül ediyor.
Bitcoin'in çok büyük ralliler yaşaması için bence ayı sezonunu başarılı bir şekilde tamamlaması gerekiyor. Bu demek değildir 2 yıl boyunca elimizdekileri tutmak zorunda mıyız? Elimizdekilerle 2024'e kadar beklemeli miyiz? Tabii ki de hayır. Bildiğiniz gibi piyasada ne zaman ayı dönemi varsa en güzel alım fırsatlarının olduğu yerlerdir. Potansiyel dipleri arayıp potansiyel diplerden güzel alımlar yaparak çok güzel karlar sağlayabiliriz. Benim düşüncelerim bu şekildeydi. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Aynı zamanda birkaç farklı teorim daha var. Bunlardan da yakın zamanda sizlere bahsedeceğim. O yüzden YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.